Bir kun u qaytar, halovatimni qaytarib berar. Balki yo'q, balki qaytmaydi. Meni unutgan, meni sevmaydi.
Valla torunu getirdik. Ee, şu anda iyi gidiyor yani. Çalışmaları seyrediyoruz, yerinde izliyoruz. Çok güzel yani. E, hocalar falan çok güzel ilgileniyorlar.
Bergan u ko'zlar yo'q, meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q.
Abi güzel bir etkinlik. Memnunuz tabii, evet memnunuz. Bizim ilk senemiz zaten, memnunuz. Hem çocuk da mutlu. Gelmeye can atıyor böyle. İyi bir etkinlik.
altı yaş biraz küçük ama.
Olsun, olsun yani evde atamıyor neredeyse, burada atıyor. İyi, daha iyi yani. Böyle olması daha iyi.
Balki qaytmaydi. Meni unutgan, meni sevmaydi. Yo'q, meni
O dönemdeki başarılarımız da çok iyiydi. Ee, çok güzel yani Kurtuluşspor e, mecazi anlamda altyapıya önem veren, altyapıdan iyi futbolcular çıkartan. Şimdi
yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q.
Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q.
Burada. Çok vaktimiz geçti. Çocukluğumuz buralarda geçti. Şimdi kendi çocuğumuzu getiriyoruz işte.
Hangi takımı tutuyoruz?
Tun bir kun u qaytar, halovatimni qaytarib berar. Balki yo'q.
Spora yönlendirdik. En azından kötü alışkanlıklardan bir nebze uzak tutmuş oluruz. Hem burada gelip kendimizi dinlendiriyoruz hem onları gördükçe daha çok keyifleniyoruz yani.
Evet. Bir de ismi.
Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni
Evet, çocuğun ismini de rica edeyim.
İsmail Kayra.
İsmail Kayre'ye buradan selam olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyorum.
tun bir kun u qaytar, halovatimni qaytarib berar.
Ee, on dokuzlu, iki bin on dokuzlu.
iki bin on dokuz, altı yaşında.
Aynen, altı yaşında.
Özcan Hoca'nın grubunda herhalde.
Aynen. Bu sene yeni başladık daha. Yeğen, yeğenim de buraya geliyor.
Yeğenin de buraya geliyor.
Aynen yeğenim.
Kurtuluş'u tercih etmenizdeki sebep ne?
Ya Kurtuluş Sporu yani çevremden de duyduğum kadarıyla daha iyi bir şeye sahip yani.
Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q.
Çok iyi. Bizim zamanımızda daha çok böyle şey yoktu ama şimdi çok güzel. Evet, şimdi daha güzel. Yani inşallah hayırlısı olur.
Umudumuz her ikisi de ama bakalım zaman neyi gösterecek. Yani hep birlikte göreceğiz. <laughs> Umarım yani iyi bir sporcu olur. E, sağlık açısından da bir faydası olur.
Bir kun u qaytar, halovatimni qaytarib berar. Balki yo'q, balki qaytmaydi.
Aileler çocuklarına daha düşkün, spora daha meraklılar.
Eskisine göre öyle değil mi?
Eskisine göre de öyle. Çok iyi şu anda.
Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q.
İyi, şimdilik memnunuz. Daha yeni verdik biz.
Ee, kaç, kaç doğumlu çocuk?
iki bin on beşli.
İsmini de bir rica.
Tun bir kun u qaytar, halovatimni qaytarib berar. Balki yo'q, balki qaytmaydi. Meni unutgan, meni sevmaydi. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Tun bir kun u qaytar, halovatimni qaytarib berar. Balki yo'q, balki qaytmaydi. Meni unutgan, meni sevmaydi.
Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim, diloromim endi yo'q, endi yo'q. Bir kun u qaytar.
Evet sevgili spor severler, Murat Ulu yanımızda, Kurtuluşspor'un teknik direktörü, yine altyapı sorumlusu, koordinatörü diyelim. Kurtuluşspor'un altyapı ile ilgili e, her şeyi başka bir ifadeyle. Hocam, e, yaz spor okulu başladı çalışmalar. E, haftada üç gün herhalde devam ediyor. Birincisi bununla, bununla altı gün devam ediyor. Bununla ilgili bir bilgi alacağım. Kaç öğrenci var? Nasıl devam ediyor? E, her gün var herhalde. Bir de Kurtuluşspor bu sene e, altyapıda iki kategoride şampiyon oldu evet. Sanırım. Bütün yaş grupları, yarışmacı yaş grupları hepsi elit lige, birinci lige çıktı, birinci kümeye çıktı. E, dört yıldan beri yaklaşık e, Kurtuluşspor'un altyapısı da gözle görülür e, önemli bir başarı var. E, tüm yaş grupları herhalde İnegöl'de İnegöl Spor ve Kafkas'ı saymazsak onlar akademi liginde zaten. E, tüm yaş grupları birinci kümede elitte olan tek kulüp Kurtuluşspor herhalde. E, bununla ilgili de neler söylersin?
Öncelikle Ahmet abim bizleri buraya kadar geldiğiniz ziyaret için çok çok teşekkür ederim. Ee, siz dediğimiz gibi geldiğiniz sürece bizim yapmış olduğumuz hizmetler daha çok ön plana çıkıyor ve duyuruluyor. Biz de bu, bu konuda bir nevi kulübümüzün ismini ve çocuklarımızın reklamını bir şekilde yapmış oluruz. Şimdi yaz okullarımız bu sene e, ben dediğiniz gibi dört seneden beri bu kulüpteyim. Bu sene ilk defa bu kadar yoğun bir katılımla karşılaştık. Tabii bunun nedeni veya sebebi dediğiniz gibi e, dört seneden beri göstermiş olduğumuz ilgi alaka olabilir. İşte kulübümüzün gelmiş olduğu ve göstermiş olduğu ilgi alaka da olabilir. E, bu sene müsabaka gruplar hariç dört yüz on beş yaz okulu öğrencimiz var. Aynı zamanda da dört müsabaka grubumuz da antrenmanlara devam ediyor. E, pazartesi, çarşamba, cuma Ayrı bir yaş grupları. Salı, Perşembe, Cumartesi ayrı bir yaş grupları. Müsabaka antrenmanlarımıza devam ediyoruz. E, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi ve iki bin on altı yaş grupları Pazartesi, Çarşamba, Cuma saat yedi sekiz arası çalışmalarımız devam ediyor. Sahayı dörde bölüyoruz. Ee, her grupta iki tane hocam, bir tane e, belgeli antrenörümüz, yanlarında yardımcı antrenörler olmak şartıyla iki tane hocayla çalışıyoruz her grupta. E, diğer grup iki bin on beş bir grubu yine yedi sekiz, diğer grubu altı yedi. on, iki bin on dört, iki bin on üç grupları altı yedi saatlerinde antrenmanlar yapıyorlar. iki bin on iki ve iki bin on bir yaş gruplarımızda salı, perşembe akşam altı, cumartesi günü de sabah saat dokuzda yapıyoruz. Yani toplamda altı grubumuz futbol okullarında hizmet ediyoruz. Dediğiniz gibi bu sene iki grubumuzun da bir üst lige çıkmasıyla beraber eski ismiyle Elit Lig, bütün gruplarımız Elit Lig'de mücadele edecekler seneye. Yani
Elit ismi tekrar gelecekmiş herhalde hocam, yanlış bilmiyorsam.
evet, öyle bir duyumlar var. Yani bence gelmesi güzel olur. Yani çünkü isim olarak da çok bir çekici. Evet, elit yani sonuçta bir onun yani ismi çok farklı oluyor. Yani şöyle bir şey var. Dediğimiz gibi ben dört yıldan beri buradayım. E, dört yıldan bugüne yani hoca kadromuzda, sporcu kadromuzda çok büyük gelişmeler oldu. Yani bunun da meyvelerini dediğiniz gibi almaya başladık. Ama tabii bundan sonra artık e, kulübümüzün ve biz hoca ekibimizin bir hedefimiz var. Yani bir yaş grubumuzu Allah izin verirse ilerleyen yıllarda bir Türkiye şampiyonasına götürmek istiyoruz. Bunun için de üç e, grubumuzu, özel müsabaka grubumuzu, antrenmanlarımızı ara vermeden şu an devam ediyoruz. Yani biz elimizden geldiği kadar hoca arkadaşlarım, e, şu an yönetimde olan, görevde olan yöneticiler abilerimiz, başkanımız bizlere destek veriyorlar. Biz de burada olduğumuz sürece elimizden geldiği kadar Kurtuluşspor camiasını belli bir noktaya taşımak için her şeyi yapmaya hazırız ve yaptığımıza inanıyoruz Ahmet abi.
Evet, U on sekizde bu sene çok yaklaştı Türkiye Şampiyonası'na. Sonra baraj maçıyla kaybetti. Daha öncesi de gelebilirdi. Açık ara farklı öndeydi, liderdi. E, ama baraj maçında gidemedi Türkiye Şampiyonası. Hürriyet'e e, kaptırmış oldu.
Maalesef yani bunun nedeni bence şu oldu.
A takım
Evet, A takıma e, Sayın Başkanımız ve yönetim ekibinin A takım bizi yani başına geçirmeleri, bir teklif etmelerinden sonra et, etme sonucu yani biz genç takım bırakıp A takıma
oraya daha çok konsantre olduğun herhalde.
ister istemez, evet ister istemez aşağısı biraz kaçırdık. Maalesef dediğiniz gibi olmadı ama her işte bir hayır vardır. Ama bu sene yani daha ciddi, daha profesyonel hazırlanıp herhangi bir yaş grubumuzu Türkiye şampiyonasına götürmek istiyoruz. Dediğim gibi burada şimdi geldiğimde biz iki hocaydık. E şimdi her geçen gün hoca ekibimiz de hem kalite anlamında hem saha anlamında da artıyor. E bu da ister istemez grupların E, performansına direkt etki ediyor. Onun için ben hem kendime hem hoca ekibime çok güveniyorum. Seneye inşallah bir grubu Türkiye şampiyonasına götürmek istiyoruz Ahmet abi.
Evet hocam, inşallah diyelim. Bir de bir ilk hocam bu sene e, kız futbol spor okulu da var. Futbol e, değil mi? Evet. O da var bildiğim kadarıyla.
Aynen. Onlara e, salı ve perşembe günü sabah saat dokuzda kız futbol kursu kurduk ilk defa Kurtuluşspor çatısı altında. Yani yirmi yirmi iki öğrencimiz var. E, inşallah bugünden ve önümüzdeki günlerde, aylarda o sayıyı çoğaltıp ona devamlılığını sağlamak istiyoruz.
Evet hocam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.